SDG'yi Türkiye korkusu sardı. Suriye'ye kara harekatı öncesi Arap ülkelerine çağrı. Alman medyası Tagesspiegel: Erdoğan Rusya ve Batı'ya meydan okuyor. Beşar Esad, Ankara bazı Arap ülkelerinden daha sadakatli. Dibeybe hükümeti Avrupa Birliği'nin deniz yetki alanları anlaşmasının iptal edilmesi çağrısını kınadı. TCG Anadolu Mavi Vatan'a bir adım daha yaklaştı. İsrail Spike NLOS füzeleri Yunanistan yolcusu. Seçimi kazanan Tokayev mazbatasını alıp yemin etti. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Türkiye'nin teröre karşı kararlı tutumu saha operasyonlarıyla sürerken sıcak bölgede konuştu. Rus ve ABD güçleri de var olan bütün askeri pozisyonlarını revize etti. Türk operasyonları sebebiyle ABD güçlerinin Remeylan, Tel Semen, Derik, Koniko, Şeddadi, El Hayr, El Omar gibi alanlarda bütün devriye faaliyetlerini durdurduğu gözlenirken Rusya ordusu da Tel Rifat, Ayn İsa, Ayn El Arap ve Tel Temir aksında birçok askeri noktayı boşalttı. Yabancı teröristler de bölgeyi terk etmeye başladı. Londra merkezli Middle East Eye, iki kaynağın verdiği bilgiye göre Türk ve Rus yetkililerin YPG'li teröristleri Fırat Nehri'nin batısından çıkarmak için küçük çaplı bir Türk askeri operasyonunu görüştüğünü iddia etti. Öte yandan SDG-YPG'nin sözde komutanı Mazlum Abdi, cumartesi günü düzenlediği basın toplantısında Türkiye'nin kara harekatına hazırlandığı konusunda uyarıda bulundu ve kendisine sadık Suriyeli gruplara hazırlanmaları için bilgi verdiğini söyledi. Güçlerinin herhangi bir kara harekatını püskürtmeye ve bölgeyi savunmaya hazır olduğunu söyleyen Abdi, Türk operasyonlarına karşı uluslararası bir ret olduğunu ancak bu pozisyonların Türkleri durdurmak için yeterli olmadığını vurguladı. Ayrıca Ankara'yı Suriye topraklarını işgal etmeye çalışmakla suçlayarak Arap ülkelerine Türkiye'yi kınama çağrısı yaptı. Öte yandan PKK'ya yardım amaçlı Suriye'ye gelen batılı teröristler yaşanan bozgun sebebiyle ülkesine dönüyor. Erbil'den son bir haftalık dönemde en az 60 terörist ülkesine döndü. Bölge aktivistlerinden Ahmet Kasım'ın bildirdiğine göre bu militanların önemli bölümü yabancı istihbarat ajanı. Birçoğu yardım gönüllüsü olarak bölgeye giriyor ancak ilk iş olarak sözde akademilerde silah savaş eğitimi alıp terör örgütü saflarına katılıyor. Hepsinin 2-3 farklı kimliği var. Son saldırılarda Ermeni, Süryani, ABD'li, Sırp, Kanadalı, Danimarkalı, İsviçreli ve Fransız 17 ithal terörist öldü. Bunların birçoğu verilen sahte Kürt isimlerle sessiz sedasız gömülüyor. Şu an bombardımanlar yüzünden kafalarını kaldırmadıkları için enkaz altında yatan onlarca örgüt mensubunun cesedini çıkaramıyor. Alman medyası Der Tagesspiegel analisti Suzanne Gusten, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye ihtilafında izlediği politikayla büyük güçler Rusya ve ABD'ye meydan okuyor diyerek hesaplaşma zamanının sadece YPG ile sınırlı olmadığını, ABD ve Rusya'yı da içerdiğini ifade etti. Rus basınında da yayınlanan analize göre Ukrayna krizinin başlamasıyla birlikte Türkiye hem Rusya hem de ABD için önemli bir ortak haline geldi. Moskova için Recep Tayyip Erdoğan kilit bir batılı muhatap. Washington için Türk Cumhurbaşkanı önemli çünkü aynı anda hem Vladimir Putin hem de Zelenski ile müzakere edebiliyor.
Gusten şöyle devam ediyor. Erdoğan'ın Suriye'yi yeni bir harekatla tehdit etmesi Rusları ve Amerikalıları baskı altına alıyor. Eğer Türkiye'nin kara harekatını kabul ederlerse Suriye'de kendi çıkarlarına aykırı hareket etmiş olurlar. Rusya, ortağı Suriye Devlet Başkanı Esad'ın daha fazla toprak kaybetmesini istemiyor. ABD ise en azından şu ana kadar Türkiye açısından terörist, ABD açısındansa İslam devletine karşı mücadelede vazgeçilmez bir müttefik olan YPG milislerinden oluşan Suriyeli Kürt müttefiklerinin yanında duruyor. Moskova ve Washington hükümet sözcüleri Türkiye'ye sükunet çağrısında bulunurken Ankara'ya sert uyarılarda bulunmaktan kaçındı. Öte yandan Erdoğan iki önemli ülkeyi kızdırmamak için de dikkatli davranıyor. Türk savaş uçakları şu ana kadar Rusya ve ABD tarafından kontrol edilen Suriye hava sahasına girmedi. Ancak yeni bir kara harekatıyla birlikte Erdoğan bu itidalini terk edecektir. Rusya ve Amerika bunu istemediklerini birkaç kez açıkça belirttiler ama şimdi Erdoğan tehdidini yineledi. HDP, Suriye'deki hava saldırılarını bir seçim kampanyası manevrası olarak görüyor. Ancak deneyimler Erdoğan'ın dış politikada her zaman iç siyaseti göz önünde bulundurduğunu gösterse de Suriye'ye yönelik planı seçim kampanyası palavralarının ötesine geçiyor. Türkiye Cumhurbaşkanı ülkesini son yıllarda uluslararası sahnede öylesine güçlü bir oyuncu haline getirdi ki Rusya ve ABD bile Türkiye'nin çıkarlarını görmezden gelemiyor. Ukrayna Savaşı'ndaki arabuluculuk çabaları çatışmanın her iki tarafındaki itibarını artırdı. Kremlin lideri Putin için Erdoğan Batı'nın en önemli muhatabı. Dahası Türkiye'nin yardımıyla Rusya en azından bazı Batı yaptırımlarını aşabilir. Avrupa ve ABD için Erdoğan önemli çünkü hem Putin hem de Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile pazarlık yapabiliyor. İstanbul'daki tahıl anlaşması bunu gösterdi. Erdoğan hükümeti YPG'ye yönelik hava saldırılarının başlangıcında hesaplaşma zamanının geldiğini ilan etti. Aynı durum Türkiye'nin ABD ve Rusya'ya karşı tutumu için de geçerli. Erdoğan, Türkiye'nin artan önemini Suriye'de hesaba katmak istiyor. Türk ordusu Suriye'ye girerse Rusya ve Amerika'nın Erdoğan'a haddini bildirmek mi yoksa kendi bildiğini okumak mı istediklerine karar vermeleri gerekecek. Türkiye Cumhurbaşkanı belli ki bu kez istediğini elde etmek istiyor ifadelerine yer verildi. Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad, Suriyeli muhabirlere verdiği demeçte Suriye ile ilgili meseleleri değerlendirdi. Suriye Cumhurbaşkanı Esad basın mensuplarıyla yaptığı görüşmede Türkiye ile ilişkilerin yeniden başlaması hususunda Ankara ile görüşmelerimiz şimdilik istihbarat birimlerinin görüşmeleri düzeyinde. Ancak bu da görüşmelerin seviyesinin artmasına yol açacaktır dedi. Beşar Esad olumlu bir yaklaşım sergileyerek Ankara belki de yaklaşımında bazı Araplardan daha sadakatli olabilir. Ancak şimdilik Türkiye'nin siyasi manevra mı yoksa ciddi bir tutum mu sergilediğini öngörmek mümkün değil dedi. Beşar Esad, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik olumlu resmi açıklamalarına da değinerek sırf sözle bu iş olmaz, icraat bekliyoruz dedi.
Abdülhamit Dibeybe Başkanlığındaki Libya Ulusal Birlik Hükümeti Avrupa Parlamentosu'nun son toplantısında Türkiye ile Libya arasında imzalanan Akdeniz'de deniz yetki alanları ve petrol aramalarına ilişkin iki mutabakat zaptının iptal edilmesi talebiyle yayınlanan tavsiyeleri kınadı. Ulusal Birlik Hükümeti Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanı Necla Menguş, Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi ve Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Josep Borrell de önceki gün Barcelona'da düzenlenen Avrupa Birliği ve Güney Komşu Ülkeler 4. Bakanlar Toplantısı'nın oturum aralarında yaptığı görüşmede hükümetinin vizyonunu dile getirdi. Libya Dışişleri Bakanlığı dün Dibeybe hükümetine bağlı Hükümetimiz Platformu tarafından yapılan açıklamalarda Menguş'un Borrell'le yaptığı görüşmede Libya'nın sert ve kararlı tutumunu dile getirdiğini belirtti. Açıklamada Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin ülke egemenliğini hedef alan ve Akdeniz'deki komşularıyla arasındaki ikili ilişkileri baltalamaya çalışılan her türlü provokasyonu reddettiği ifade edildi denildi. Diğer yandan Libya Genelkurmay Başkanı Muhammed El Haddad dün akşam Trablus'ta Libya'da görevli Türk Silahlı Kuvvetleri subaylarından eğitim alan piyade, topçu ve zırhlı okuldan mezun olanların mezuniyet töreninde TSK Libya Görev Grubu Komutanı Tümgeneral Osman Aytaş'la bir araya geldi. Haddad, askeri teşkilatın gücünü artırmak için iki piyade tugayı ve bir topçu alayı kurma ve inşa etme niyetini açıkladı. TCG Anadolu Amfibi Hücum Gemisi hizmete girmeye gün sayarken, gemi üzerindeki test faaliyetleri de tüm hızıyla devam ediyor. Envantere girdiğinde Türk donanmasının en büyük gemisi olacak TCG Anadolu Amfibi Hücum Gemisi artık envantere girmeye gün sayıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ise gemi üzerindeki kabul faaliyetlerine devam ediyor. Son olarak Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait AH-1W Süper Kobra taarruz helikopteri ile S-70B Seahawk denizaltı savunma harbi helikopteri TCG Anadolu'nun uçuş güvertesine iniş gerçekleştirdi. İniş gerçekleştiren helikopterler daha sonra gemide bulunan asansör aracılığıyla gemi gövdesinin içerisindeki hangarlara alındılar. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'nun da katıldığı faaliyet esnasında Aselsan üretimi 25 mm stabilize top sistemi STAP'ın da atış faaliyetleri gerçekleştirildi. Geminin içindeki su alabilen havuza her biri bir adet tank taşıyan 4 adet LCM gemisi girebilecek. Araç güvertelerinde 13 adet tank, 27 adet zırhlı amfibi hücum aracı ZAHA, 6 adet zırhlı personel taşıyıcı ZPT, 33 adet muhtelif araç, 15 adet römork olmak üzere toplamda 94 araç taşıyabilecek. Uçuş güvertesinde toplam 10 helikopter veya 50 adet SİHA konuşlandırılabilecek. Gemi 1223 personel taşıma kapasitesine sahip olacak. Gemide tam teşekküllü hastane imkanı ve 2 adet ameliyathane olacak. Yunanistan Hava ve Deniz Kuvvetleri için Spike NLOS füzelerinin alım işlemleri İsrail'le yapılan müzakerelerin ardından dün tamamlanarak imzaya konuldu. Toplam 270 milyon euro bedelle yapılan sözleşme 27 sistem Spike NLOS füzesini içerecek. Ayrıca Spike NLOS füzelerinin Yunanistan'a ait AH-64 Apache helikopterlerinin kabiliyetlerinin artırılması amacıyla AH-64'lere entegre edilmesi planlanıyor. Spike NLOS'un tek entegre edileceği platform AH-64'ler değil. Yunanistan ayrıca çeşitli hücum botlarına bu füzeleri entegre edebilmesi için İsrail'le anlaştı. Yunanistan Hava Kuvvetleri içinse Spice 1000-2000 güdüm kitleri sipariş edildi. Akıllı mühimmatlar konusunda eksiklik yaşayan Yunanistan, güdüm kiti konusundaki eksikliğini İsrail aracılığıyla kapatmayı hedefliyor. Spike ailesi tanksavar ve anti-personel füzelerinden oluşuyor. Füzelerin geliştiricisi ise İsrailli savunma sanayi şirketi Rafael Advanced Defense Systems. Spike ailesi füzeleri omuzdan, araçtan ve helikopterlerden atılabiliyor. Spike füzesi dünya askeri silah piyasasında kendini ispatlamış bir füze. Kazakistan'da 20 Kasım'da gerçekleştirilen erken Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanan Kasım Cömert Tokayev, mazbatasını aldıktan sonra yemin ederek görevine resmen başladı. Başkent Astana'daki Bağımsızlık Sarayı'nda kalabalık katılımla düzenlenen yemin törenini Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev de izledi. Kazakistan Merkezi Seçim Komisyonu Başkanı Nurlan Abdirov'dan mazbatasını teslim alan Tokayev, daha sonra bayrağı öptü ve ülke anayasasının üzerine eline koyarak ant içti. Böylece resmen Cumhurbaşkanlığı görevine başlayan Tokayev, bu yıl Kazakistan'ın yeni kalkınma dönemine adım attığını belirterek, "Biz tamamen değişime yol açan kapsamlı reformlar gerçekleştirdik. Anayasa reformu hayata geçirildi. Devletimizin başlıca alanları yenilendi" dedi. Bu sayede halkın geleceğe yönelik güveninin pekiştiğine işaret eden Tokayev, "Biz bu reformları sonuna kadar uygulamaya devam etmeliyiz. Yenilenen anayasamız gereği bundan sonra Cumhurbaşkanı 7 yıllık tek dönemi için seçilecek. Böylece siyasetçilerin yeni nesli yönetime gelmeye başlayacak. Ben bunun doğru bir karar olduğuna inanıyorum" ifadesini kullandı. Tokayev, gelecek dönemde iktidarın tüm dallarının köklü yenilenmesinin söz konusu olduğunu kaydederek şunları söyledi. Bu seçimde yurttaşlarım ikna edici bir şekilde beni desteklediler. Halkın güveni hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak en yüksek değerdir. Bunu önümüzdeki 7 yıl içinde şimdiki ve gelecek nesillere olan görevi yerine getirmek için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Halkın güvenini haklı çıkarmak ve Kazakistan'ı gelişen ve müreffeh bir devlet haline getirmek için her türlü çabayı göstereceğim dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.